Anjiyografi kelime anlamı olarak anjiyo damar, grafi görüntüleme demek. Yani damarların görüntülenmesi. Anjiyografi yetmiş seksen yıldan beri kullanılan bir yöntem. Vücuttaki tüm damarları görüntüleyerek damar hastalıklarının tanısını koymaya yarıyor. Eskiden daha çok tanı amaçlı, yani teşhis amaçlı yapılırdı. Ancak ultrason, tomografi ve M R ile artık çok güzel anjiyo resimleri veya görüntüler alabiliyoruz. O yüzden biz anjiyoyu daha çok tedavi amacıyla kullanıyoruz. Anjiyografide ne tür tedaviler yapılıyor? En sık damar tıkanıklıklarını açma işlemleri yapıyoruz. Kalp damar tıkanıklıklarını kalp uzmanları yapıyor. Biz girişimsel radyologlar kalp dışındaki beyin, boyun, e, ana damarlar, bacak damarları, kol damarları gibi damarların tıkanıklıklarını açma işlemlerini yapıyoruz. Anjiyografide bunun dışında damar balonlaşmaları tedavi edilebiliyor. E, damarlardan gelişen kanamalar giderilebiliyor. Ya da e, prostat büyümesi gibi veya bayanlarda rahim miyomları gibi veya bazen dalak büyümesi gibi durumlarda organların tıkanarak küçültülmesi sağlanabiliyor. Ya da son on on beş yılda çok daha yoğun kullanıldığı gibi özellikle karaciğer tümörlerinde tümör tedavileri yapılabiliyor. Anjiyografi artık gerçekten çok kolay, son derece emniyetli ve güvenli yapılan bir işlem. Genellikle işlemler ağrısızdır. Lokal anesteziyle yapılabilir ama biz burada tedaviler yaptığımız için ve bu tedavilerin bir kısmı uzun sürdüğü için genellikle hastalarımıza kol damarından ağrı kesici veya yatıştırıcı ilaçlar verebiliyoruz. Anjiyografi eğer atar damar için yapılıyorsa ki çoğunluğu bununla ilgilidir. Genellikle hastalarımız işlemden dört veya altı saat sonra e, evlerine gönderilirler. Bu dönem içerisinde girim yerindeki e, iğne deliğinin kapanmasını bekleriz. Anjiyografide kontrast madde kullanılır. Bu kontrast madde böbrekleri yükleyebilir. O yüzden böbrek fonksiyon bozukluğu olanlar veya ileri yaşta olup şeker hastası olanların e, özellikle böbrek fonksiyonlarına dikkat etmek gerekiyor.